Okul çıkışı eve uğramadan başlar büyük mücadele. Çağlar birincidir adam seçilirken, Hasan üçüncü. Maç başlar. Sağdan Sercan Yıldırım gibi ilerler. Tam dakika bir gol bir derken Semih Kaya gibi dikilir karşısına. Geç kalan Hasan Ali kaldırımda bekler. Selçuk Şahin'le orta sahada mücadele eder. Bu sert mücadeleden Aydın Yılmaz, Burak Yılmaz. Maça pek konsantre olamayan Umut bulutlara bakmaktadır. Defansta sıkışan Serdar kurtuluşu topu ileriye vurmakta bulur. Kıran kırana geçen maçta sinirler gerilir. İbrahim Toraman bir çocuktur. Giray kaçar. Bu sırada Necati ateş gibi girer ceza sahasına. Onur kıvrak bir kurtarışla topu dışarı atar. Bu golün nasıl kaçtığına Selçuk inanamaz. Gökhan gönülden bir oh çeker. on bir yılda iki binden fazla Süper Lig maçı yayınladık. Geleceğin büyük isimlerine biraz ilham verebildiysek ne mutlu bize. Lig T V.